Uyuyabilmek. Gece. on üç yaşında bulunan dadı Varka, çocuğun beşiğini sallıyor ve ancak işitilir bir sesle mırıldanıyor. Uyusun yavrum ninni, büyüsün yavrum ninni. Mukaddes suretin önünde yeşil bir kandil yanıyor. Odanın bir köşesinden bir ip gerilmiş, üzerine birçok çocuk bezleriyle büyük siyah pantolonlar asılmış. Kandilden döşemeye büyük yeşil bir leke vurmuş. Bezlerle pantolonların uzun gölgeleri ocağa, beşiğe ve Varka'ya kadar geliyor. Kandil her göz kırptıkça lekeyle gölgeler canlanıyor ve rüzgardan sallanıyormuş gibi hareket ediyor. Nefes alınacak gibi değil. Lahana çorbası, deri ve kösele kokusu birbirine karışmış. Bebek ağlıyor. Ağlamaktan sesi kısılmış, bitap bir hale gelmiş. Fakat gene hiç durmadan ağlıyor. Ne zaman susacağı da belli değil. Halbuki Varka'nın uykusu geliyor. Gözleri kapanıyor, başı sarkıyor, boynu ağrıyor. Ne göz kapaklarını ne dudaklarını kımıldatacak bir haldedir. Zannediyor ki yüzü kurumuş, odunlaşmış, başı küçülmüş, bir toplu iğnenin başı kadar kalmış. Uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni. Bitişik odanın kapısı arkasından efendisiyle çırağı Afanasya'nın horultuları işitiliyor. Beşik acı acı gıcırdıyor. Varka da horluyor ve bunların hepsi yatağa uzanıldığı zaman dinledikçe insana zevk veren gecenin o ninnili musikisine karışıyor. Fakat o musiki bile Varka'yı kızdırıyor, onu kahrediyor çünkü uykusunu getiriyor. Halbuki o şimdi uyuyacak olursa efendileri dövecekler. Kandil gözlerini kırpıyor. Yeşil lekeyle gölgeler harekete geliyor ve Varka'nın yarı açık, hareketsiz gözlerine giriyor. O zaman yarı uykulu dimağından bir takım karışık rüyalar geçiyor. Görüyor ki gökte birbirini kovalayan bir takım bulutlar var. Bunlar tıpkı bir çocuk gibi bağırıyor. Fakat bir rüzgar çıkıyor, bulutlar kayboluyor. Sonra sulu bir çamurla örtülü geniş bir şose görüyor. Bu yoldan arabalar geçiyor, omuzları heybeli birçok insanlar acayip gölgelerini bu taraftan o tarafa, o taraftan bu tarafa sürükleyip duruyorlar. Soğukla beraber koyu bir sis var. Fakat yolun her iki tarafında ormanlar görünüyor. Heybeli, gölgeli insanlar hep birden şosenin çamurlarına kapanıyorlar. Varka onlara, niçin böyle çamurlara kapanıyorsunuz diye soruyor. Onlar da uyuyacağız, uyuyacağız diye cevap veriyorlar ve derin, tatlı bir uykuya dalıyorlar. Sonra telgraf telleri üzerine bir takım kargalarla saksağanlar konuyor. Onlar da tıpkı çocuklar gibi bağırarak bu uyuyanları uyandırmak istiyorlar. Varka mırıldanıyor. Uyusun yavrum ninni, büyüsün yavrum ninni.
Gene dalıyor, bu sefer de kendini karanlık, havasız bir izbada görüyor. Rahmetli babası Yefim Stepanov yerlerde yuvarlanıyor. Gerçi Varka onu görmüyor fakat sancıdan, ağrıdan nasıl yuvarlanıp inlediğini işitiyor. Babasının dediği gibi fıtığı tutmuş. Sancı o dereceyi bulmuş ki adamcağız ağzını bile açamıyor, konuşamıyor. Yalnız derin derin nefes alıyor, dişleri trampet çalar gibi birbirine vurarak bu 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 diye sesler çıkarıyor. Annesi Pelageya, Yefim'in can çekiştiğini haber vermek için çiftliğe gitmiş. Gideli epey olmuş, neredeyse şimdi dönecek. Varka ocağın üstünde uzanmış fakat uyuyamıyor. Yefim'in bu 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 bu'larını dinliyor. İşte kapıya yaklaşan bir adamın ayak sesleri işitiliyor. Bu bir genç doktordur. Çiftlik sahiplerine şehirden misafir gelmiş. İçeriye giriyor. Kendisi karanlıkta fark olunmuyor. Yalnız bir kapı gıcırtısı ve öksürme sesi geliyor. Doktor, "Lamba tutun," diyor. Yefim bu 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 diye cevap veriyor. Pelageya çıra ve kibrit aramak için ocağa koşuyor. Bir dakika sessiz geçiyor, sonra doktor ceplerini araştırarak kibritini çıkarıp yakıyor. Pelageya, "Şimdi, efendiciğim, şimdi," diyerek izbadan dışarı fırlıyor ve biraz sonra elinde bir ateşle dönüyor. Yefim'in yanakları kızarmış, bilhassa gözleri pırıl pırıl yanıyor. Sanki bir şey arkasındaymışlar gibi izbayı, doktoru seçmek istediğinden bakışları keskinleşiyor. Doktor hastaya doğru eğilerek, "Neren ağrıyor, ne oldu sana, ha? Çoktan beri mi sende bu hastalık var?" diye soruyor. "Vaktim geldi, efendi hazretleri. Öleceğim, kurtulamayacağım biliyorum." "Kafi, saçmalama, icabına bakarız." "Nasıl isterseniz öyle olsun efendi hazretleri. Lütfunuza teşekkür ederiz. Yalnız ne yapılsa ecelin önüne geçilemez." Doktor bir çeyrek saat kadar Yefim'i muayene ettikten sonra doğrularak diyor ki, "Ben sana hiçbir şey yapamam. Hastaneye gidip ameliyat olman lazım. Hiç vakit kaybetmeden bir şeyi atlayıp git. Ama muhakkak git ha. Vakit biraz geç. Şimdi hastanedekilerin hepsi uykuda. Mamafihi ehemmiyeti yok. Ben sana bir tezkire yazarım. Anladın mı?" "Ah efendiciğim," diyor Pelageya. "Neyle gidecek? Bizim ne atımız ne arabamız var." "Zarar yok. Ben çiftlik sahiplerine rica ederim, atlarını verirler." Doktor gidiyor, mum sönüyor ve gene bu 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 sesleri işitiyor. Yarım saat sonra dışarıdan bir takım sesler geliyor. Çiftlik sahipleri araba yollamışlar. Yefim binip hastaneye gidecek. Nihayet hazırlandı, gitti bile. İşte artık bulutsuz, güzel bir sabah. Pelageya evde değil. Yefim'in akıbetini öğrenmek için o da hastaneye gitmiş. Fakat bir yerden ağlayan bir çocuğun sesi işitiliyor ve birisi Varka'nın sesiyle ona ninni söylüyor. Uyusun yavrum ninni, büyüsün yavrum ninni. Biraz sonra Pelageya dönüyor. Haç çıkararak yavaşça şöyle fısıldıyor.
Gece hemen ameliyat yaptılar. Fakat sabaha karşı göklerin Allah'ına ruhunu teslim etti. Ebedi istirahate daldı. Geç kaldığımızı söylediler. Daha önce hareket etmek lazımdı. Bunun üzerine Varka ormana gidiyor ve orada ağlıyor. Fakat ansızın ensesine kuvvetli bir tokat iniyor. Tokadın şiddetinden başı kayın ağacına çarpıyor. Dehşetler içinde gözlerini açıyor ve karşısında efendisini görüyor. Bu ne böyle? Çocuk ağlarken sen uyuyor musun, ha? Diyor ve başını sarsacak, canını yakacak derecede kulağını çekiyor. Varka gene beşiği sallıyor, ninni söylüyor. Fakat gene o yeşil lekeyle pantolon ve bezlerin gölgeleri sallanıyor, ona göz kırpıyor ve kafasını dumanlara boğuyor. Uyusun yavrum ninni, büyüsün yavrum ninni. Varka mırıldanıyor. Çocuk mütemadiyen bağırıyor. Ağlamaktan katılıyor. Varka gene dalıyor. Heybeli insanları, annesi Pelageya'yı ve babası Yefim'i görüyor. O bunların hepsini anlıyor, biliyor. Fakat kendisinin elini kolunu bağlayan, onu ezen ve yaşamasına mani olan o kuvveti bu yarı uykulu haliyle anlayamıyor. Etrafına bakıyor, o kuvveti arıyor, ondan kurtulmak istiyor, bulamıyor. Nihayet ıstıraplar içinde kendisine göz kırpan yeşil lekeye bütün dikkatiyle bakıyor ve bu susmayan sesi dinleyerek yaşamasına mani olan düşmanı buluyor. Çocuk.
Varka gülüyor. Bu kadar basit bir şeyi şimdiye kadar nasıl bulamadığını hayret ediyor. Yeşil lekede, uzun gölgelerde, cırcır böceği de bunu hayretlerinden gülüyor. Varka'nın gözlerine bir takım hayaller görünüyor. Oturduğu sandalyeden kalkıyor, ağzı kulaklarına varmış bir halde ve gözlerini hiç kırpmadan odada yürümeye başlıyor. Kendisinin elini ayağını bağlayan çocuktan kurtulmak fikri onu bayıltıyor, keyiflendiriyor. Çocuğu boğduktan sonra uyumak, uyumak, ilelebet uyumak. Gülerek, gözlerini kırparak ve parmağıyla o yeşil lekeyi tehdit ederek yavaş yavaş beşiğe yaklaşıyor, çocuğun üzerine eğilerek onu boğuyor. Artık uyuyabileceğim diye sevincinden çıldırıyor ve hemen kendini yere atarak ölü gibi derin bir uykuya dalıyor.
Uyuyabilmek.